Günaydın Sayın Savcım.
Teşekkür ederim komiserim, günaydın.
Haberler bomba.
Ne gibi?
Sakinleştirici kullanan birilerini arıyorlardı ya ekipler. İlk çembere sakinleştirici kullanan biri takılmış.
Kim?
Gelin Ferda'nın teyzesi Sultan.
Biz konuştuk onunla geldiklerinde.
Evet o işte savcım. Benimkiler getirdi burada.
Bizimle ne ilgisi varmış? İşe bak ya. Böyle apar topar alıp getiriyorlar falan. Aa.
Savcım, savcım beni niye çağırdınız ki? Yani ben hiç anlamadım. Niye yani? Benimle ne alakası var?
Savcı bilginize başvurmak için davet etti sizi buraya. Avukatınız nerede? Çağırmadınız mı?
Çağırdık. Ya gelir şimdi.
Avukata neyle ilgili soracaksınız?
Ha, geldi avukat hanım.
Eren alalım hepsini senin odana.
Anlaşıldı savcım. Hadi buyurun, duydunuz savcımı. Siz de buyurun. Buyurun gelin.
Ya ben hiçbir şey anlamadım avukat hanım. Neyle ilgili konuşacaklar? Ne soracaklar?
Karıma ne soracaklar ki?
Savcım alayım mı ifade için memuru?
Önce bir biz baş başa konuşalım aileyle, sonra alırız.
Anlaşıldı. Hadi buyurun. Buyurun geçin oturun. Şöyle boş yere geç. Ciğerim bir sandalye versene bize. Sağ ol. Hanımefendi siz de şöyle geçin oturun.
Tamam mıyız?
Tamam savcım.
Dün size kızınızın kullandığı ilaçla öldürüldüğünü söylemiştim zaten, belli ki siz de onlardan öğrenmişsiniz. Şimdi kızınızın hangi ilacı kullandığını tespit ettik. Bir sakinleştirici. Etken maddesini de tespit ettik. Sonra davetli listesine bir bakalım dedik. Kimler bu ilacı kullanıyor malum katili bulmamız için elzem bir bilgi. Sonra da reçeteyle kullanıldığı için kolayca kimlerin aldığını tespit ettik.
Savcım, 2 tane verdim sadece. 2 tane.
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın Sultan? Sen Ferda'ya ilaç mı verdin?
Al, 2 tane verdim.
Sultan sen kıza ne ilacı verdin?
Kendi ilacını mı verdi?
Bir sakinleşsin, ferahlasın, bir delilik yapmasın diye verdim. Vallahi savcım sadece 2 tane verdim.
Sen iki adım at, ben sana dünyaları vereceğim gülüm. Yapma bunu bize. Korkma. Bekliyorum bak.
Nasıl oldun ha? Ha teyzesinin gülü?
Teyze hani bana yardım edecektin? Ben evlenmek istemiyorum bu Salim'le.
Tamam. Al sen şimdi şunları. At ağzına.
Ne ki bunlar?
Acın azalsın biraz, unuttur her şeyi.
Ben onları içmeyeceğim teyze, ben gideceğim. Neden engel olmuyorsun hiçbir şeye? Bak yardım et bana, çıkar beni buradan.
2 dakika otur oturduğun yerde. Bir otur. Tamam bak. Ben bulacağım bir yol. Vallahi. Daha her şey olmuş bitmiş değil, tamam mı? Sen şimdi bak. Al şunları. At ağzına. Ha? Şunu bir iç. İç iç iç. Bir sakinleş. Sonrasına bakacağız. Heh. Abla ikide bir telefonla mesaj geliyordu. Ağlaması da durmuyordu. Dedim bu herhalde kaçacak. Yani ferahlasın, sakinleşsin, başını bir belaya sokmasın, bir delilik yapmasın diye verdim.
Ne yaptın Sultan? Sen alamadın, sana vermedim diye kızımı öldürdün değil mi?
Abla. Abla öyle değil.
Yavaş, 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 yavaş. Sakin, sakin,
Sakin ol lütfen. Abla vallahi.
Sakin!
Eren Sultan Hanım dışındaki herkes dışarı alalım.
Hadi Hicran abla.
Hadi duydunuz savcımı, dışarı yallah. Hadi buyurun dışarıya.
Sen ölseydin. Sen öyleydin Sultan.
Ablacığım tamam hanımefendi, tamam hadi. Hadi dışarı.
Yanlarına dur.
Hadi dışarı. Hadi kardeşim sen de. Vukuat istemiyorum, atarım hepinizi nezarete.
Su iç.
Kapıyı da kaparsanız. Biz bize kaldığımıza göre açıkça konuşabiliriz. Kaç tane ilaç verdiniz yeğeninize?
Savcım yemin ederim. Kafam kopsun önüme düşsün ki 2 tane verdim. 2 tane.
Yanında mı bıraktınız ilaçları?
Yok. İlaçlar çantamdaydı. Açtım. 2 tane aldım götürdüm verdim. Vallahi bir delilik yapmasın diye verdim. Sakinleşsin diye verdim ya.
Aynı ilaç olduğuna emin miyiz? Dünya kadar aynı etkene sahip ilaç var.
Hangi sıfatla bu sorular? Avukat Tolga'nın asistanı, avukat.
Siz seçin, benim için fark etmez. Ama Ferda'yı öldüren ilaçla Sultan Hanım'ın kullandığı ilaç aynı değilse çok fark eder. Yani yeterince incelediniz mi? İspatınız var mı savcı bey?
Elimizde sihirli değnek yok ki avukat hanım. Anında her türlü bilgiye ulaşalım. Kriminal incelesin, bize raporunu sunsun. Biz de tek tek sorularınıza cevap veririz. Ayrıca benim muhatabım siz değil, avukat Tolga. Hatırlatırım.
Ablacığım sen şunu bir iç bakalım. Bir soluklan kendine gel.
Hayırdır abi, ne bakıyorsun? Ben de seninle içeride öğrendim. Ne oldu?
Arif amca sakin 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 lütfen gel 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 gel.
Evet ablacığım şimdi bir anlat bakalım. Sen demin içeride bir şey söyledin ya. Alamayınca öldürdün dedin. Nedir bu işin aslı astarı?
Hırsından öldürdü kızımı kısır.
Bu sultanların çocukları olmadı. Ferda bizim tekne kazıntısı diye çok istedi. Sizin çocuğunuz var, bunu bana verin dedi.
Ay sen öyleydin Sultan, sen öyleydin.
Bizim evin kredi taksitleri vardı. Onları kapattılar. Biz de tamam dedik. Ama doğunca Hicran kıyamadı, vermedi.
Ben sana hiç tamam demedim ki. Tamam demedim ben sana. İnsan nasıl verir kızını, canını nasıl verir?
Eren.
Savcım.
Sultan Hanım'ı başka bir odaya alalım.
Alayım savcım. Sizin de annenin ifadesini yeniden almanızda fayda var savcım.
Hadi gel Sultan.
Hanımefendi buyurun benimle.
Tutuklamayın beni.
Buyurun buyurun.
Ha? Nereye götürüyorsunuz beni? Ben bir şey yapmadım ki.
Gelin Böyle
Tutuklamayın beni. Ben bir şey yapmadım.
Karım. Kardeşim.
Tutuklamıyorlar seni. Başka bir odaya alıyorlar seni.
Oy senin boyun bosun devrileydi. Bu mu senin teyzeliğin?
Cevap verme, olayı istemiyorum. Gel gel.
Kendi belanı.
Lütfen sakin ol, lütfen. Su iç bak.